Herkese merhabalar, ben Gülcan. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yılbaşı ağacı kuruyoruz. Oğluşumla 101'den alınan. Evet. 101'den yılbaşı ağacı aldık oğlumla gidip. Şimdi gittik aldık. Hemen kurmak istiyoruz değil mi oğlum? Başlayalım. Oy, benim güzel oğlum. Evet, çıkıyor Toprak. Çıkıyor. Çıkmadı. Çıkaramadım.
Çıkamadım.
Çıkaramadım. Dur buradan bakalım. Hı, Toprak burada da bir şeyler var. Bunlar ne? Bunlar ayakları. <laughs>
Anne ağacı.
Heh. Dur.
Bak içeride.
Gördün mü ağacı?
Oldu.
Dur. Dur, ittiriyorum ben, dur. Bu ne böyle ya? Toprak bak. Elime batıyor. Ay. Ana! Döküldü. Toprak. Bak şimdi bunu buraya takacağız oğlum.
Anne şuşum.
Nasıl takılıyor sence bu? Yazmıyor da üstünde.
Kalmadı.
Buna takacağız buna. Bak buraya Toprak. Heh, yok böyle değil. Ha bu böyle yok. Ha böyle. Allah seni. Tamam taktım Toprak. Ver bakalım onu da takalım. <laughs>
Oldu mu?
Ne yapıyorsun? Yapma. <laughs> Toprak. Hadi gel. Gel gel.
Hadi sen
<laughs> Gel. Gel ağacı düzelteceğiz şimdi. Tamam mı?
Abi. Ağacı. Nerede bu?
Anneciğim <laughs> çok güzel oldu.
Hangisi?
Hı? <laughs> Toprak.
Bulama.
Onlar düdükler. Açayım mı sana düdüğü? Getir açayım. Bak. Düdük. Dur. Dur. <laughs> Yap sen de yap. <laughs> Evet evet. Hey Toprak. <laughs> Hı? Bitti mi? Hı? Ne oldu? Açayım mı? <laughs> Toprak. Bu patlak galiba. <laughs> Biz ağacı süslemeyi bıraktık, oyun oynuyoruz şu an. Bunu da takmıştım. <laughs>
Açamadım.
Açarsın.
Mami.
Mavi, evet. Turuncu yok oğlum.
Evet, açamadım. Anne, anne.
Açayım ver, tamam. Aa, bu ses çıkarmıyor galiba. <laughs> Sevdin mi? Çevir. <laughs>
Takamadım.
Ne takamazsın annem, onlar takılmıyor ki.
Takamadım.
Takamazsın, onlar takılmıyor anneciğim.
Şimdi çevirelim şunu birazcık. <laughs> Toprak. Çok hoşuna gitti değil mi? Ha? Sevdin mi? Tamam. Şimdi bu okey. Şimdi önce ışığı takalım Toprak. Bak ışık. Bunu takacağız, tamam mı?
Bombalar.
Evet.
Bunu
Toprak bunu bir takalım, bir deneyelim çalışıyor mu bakalım. Bak. Gördün mü? Oraya saracağız şimdi, dur.
Baba.
Hı.
Bir
Bir görseniz. <laughs> Toprağın halini bir görseniz. Annem ağaç gidiyor, dur. <laughs> Allah, ağacımız yıkıldı. <laughs> Jingle bell, jingle bell, da na na na, da na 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 na, da na na na. Lan bu da nasıl bir led arkadaşım? Öf. Toprak sen bunu gördün mü? Şöyle bir kardan adam aldım. Çok hoşuma gitti. Toprak buna bakalım mı? Çalışıyordur inşallah. Dur bakayım annem, dur.
Sen.
En tepeye koyarız bunu, tamam mı? Hı hı. Bu dursun. Şu ışıkları açmamız lazım. Toprak bunları açamadık.
Banana.
Evet, onları da takacağız. Kanter içinde kaldım. Ev o kadar sıcak ki bildiğin alev atıyor. Bir de kurutma makinesi çalışıyor şu anda. Ha! Yandım. Bir de gelir gelmez Toprak istediği için direkt bu işe giriştik. Şimdi. <laughs> Evet. Şöyle bir düzeltelim. Tekrardan düştü ya birkaç kere. Şöyle hafiften açalım. <laughs> Tamam oldu. Çok güzel oldu. <laughs> Dur buraya tuttururuz. Dur. Heh. Toprak çek. <laughs>
Mama da sesim.
Ha?
Bak.
Dur bunları takalım önce, tamam mı Toprak?
Sesim.
Bu arada hayatımda ilk kez yılbaşı ağacı süslüyorum. Yani nasıl olduğu konusunda hiçbir fikrim <laughs> yok.
Çıkmadı demedi.
Hı?
Mama da. Bak mama da.
Ne oldu ona?
Ama çıkamadı.
Annem dur. Düşersin yavrum. Dikkat et bebeğim. Dur onu en son takacağız ama.
Çıkamadım.
Takamamış oğlum. Müzik. Müzikli geçmeyin lan, telif yiyeceğim. Cam açık.
Olmadı.
Olmadı mı? Herhalde böyle oluyor. Ha? Oraları çok mu fazla sardık acaba? Çok sarmışız. Toprak.
Baba.
Ne yapıyorsun?
Bir olan.
Önce bu büyükleri koyalım Toprak. Evet.
Mama.
Ha?
Bak. Tomorrow.
Şöyle şunları aldık. Bir tane de Toprağın elinde var. Getir bakayım anne.
Bunlar böyle küçüklü küçüklü. Tamam. Çok güzel. Önce büyükleri koyalım. Bunları yapalım Toprak, tamam mı? Toprak bu arada hiç gözükmüyor. Yani pudruk olduğu için evladım. Bundaki sistem böyle oluyor. Ay düşürdün Toprak.
Mama.
Hı? Ver bana onu. Elindekini ver. Bak şimdi Toprak. Al bunu tak anneciğim. İstediğin yere takabilirsin. Bak buradan tutturacağım böyle, tamam mı? Bak getir bana. Bak böyle takacaksın. İstediğin bir yere takabilirsin. Hı. Toprağın peki hep şeye gitmesi. Düştü mü? Tamam olsun, takarız. Bir daha takarız. Şapkasını da takmış. Nerede? Ucu nerede? Ha, ucundaymış, tamam.
Çakılmadım.
Buraya takalım mı böyle?
Bunu.
Nereye takayım? Söyle sen bana.
Şu.
Buraya mı? Tamam.
Bunu. Bu sesim.
Tamam. Taktım.
Cisim. Bu öyle.
Bunu da takalım. Dur. Annem çok çok narinler. Çok çabuk kırılıyorlar. Dur.
Beş.
Hı?
Bye bye.
Bunu nereye takalım oğlum? Şöyle aşağı takalım mı şuraya? Ya da öbür tarafı hiç takmadık.
Bu. Bu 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 bu.
Buraya takalım. Tamam.
Bir.
Tamam. Şimdi şeyleri, bunları takalım. Kırmızıları, tamam mı?
Dede.
Evet. Bunu ver bana. Ver bunu bana. Hı. Bunu buna koyalım. Tamam. Gel bakalım kırmızıları açalım. Gel bunları açalım.
Dede.
Evet. Gel. Tamam. Şimdi bunları ben çıkarayım. İnsan fazladan şunlardan koyar. Madem bu kadar dandik yaptınız. İnsan fazladan koyar. Yani plastik alt tarafı da koyuverin, ne olacak? Değil mi anneciğim? Tak oğlum. Al. Nereye takacağım?
Bu.
Al bunu da tak.
Buradan tut. Al, al. Annem diğeri düştü. Taktın mı? Dur. Biz tek tarafa çalışıyoruz sanki. Biraz öyle oldu gibi. Şimdi ilk kez şey yaptığımız için çok bilemiyoruz. Doğal olarak. <laughs> Ne? Bu boş. Bunu atalım. Bunlar çöpler. Şunları kaldıralım. <laughs> Ne yapıyorsun? Size kardan adam gösteriyor oğlum. Değil mi anneciğim? Toprak şimdi sıra bunlarda oğlum gel. Bunlar da. Bunu takmadın mı? Düştü mü bu? Ha? Toprak bak Noel Baba. Gördün mü? Noel Baba'yı buraya asalım. Ha, tabii siz hiçbir şeyi görmediniz. Biz hep bu tarafa çalıştık. Zaten şu anda da pek bir şey yok. Aa, Toprak. Ne davul. <laughs> O öyle değil ama bunları takacağız. Bak, bak Toprak buralarında ipler var bunların. Bak böyle ip var, buradan takabilirsin. Tamam mı?
Bir.
Bakın Toprak'ın şapkasına ablaları. Ya. Benim oğluma şapka aldık biz. Ya değil mi anneciğim? Tamam. Şimdi bunları takabiliriz. Toprak davulları da takalım. Bu davullar aslında böyle takılır ya. Hı? Davul.
Bir, üç,
Bu ağaç bitmez. Bitmez bu ağaç. Böyle ipiyle takılır ya. Çok şey yapmayayım. Bunlar buna kalsın. Değil mi annem? Ya da bir iple de takabiliriz aslında, ip bulup. Anneciğim o tarafa hiç takmamışız. Niye takmadın? Hı?
Tamam.
Neden takmadın? Ay akıl işi değil bu ağaç. Vallahi akıl işi değil. Ya uğraşılır mı bunda bu kadar? Ha? Uğraşılır mı? Ay o kadar dandikler ki. Yani neyi elime atsam elimde kalıyor. Maalesef. Keşke Ikea'ya falan gidip alsaydık. Yani işte bilemiyorsun ki. Yani ilk ağacımızın böyle sonuçlanması hiç hoş olmadı. Yapacak bir şey yok. Jingle bell, jingle bell, dararara, dararara, dararara. Dur annem ver, ver. Heh. Ağacımız böyle bir değişik oldu. Söyleyeyim arkadaşlar, şu kadar daha içinde süsümüz kaldı ama maalesef ki
Kalmadı.
yani ip değil, böyle yerlerde var. Şöyle plastik gibi bir şeyler yapmışlar. Bunlar da kırılıyor ve onları zaten az koymuşlar içlerinde. Yani 7 tane şey varsa 5 tane 6 tane şey çıkıyor. <laughs> O yüzden maalesef ki süslerimiz kaldı. Bu süsleri biz ekleriz artık. Güzel oldu mu?
Durdu.
<laughs> He? Oldu mu güzel?
Bir para.
Bir tane üfleyeyim mi onunla? Ver bana üfleyeyim.
Bu ne bu?
Mavi.
Ama.
<laughs>
Ama.
Bu patlak sanki. Her neyse, böyle boyutu bayağı bir küçük bu arada. 90 santim ama boyutu birazcık küçük. Diğer 150 santimlik olan vardı. O da 700 liraydı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 700 liraydı. Biliyorsunuz. Yani rahat bırakmayacak. Ya ben kendi başıma bela aldım ama biliyorum. Neyse, ne yapalım. Her neyse, bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
<laughs> Babası kılıklı. En azından bakıyor.